Merhaba arkadaşlar. BİM on dört Mart iki bin yirmi beş Cuma aktüel ürünleri son ayların en fazla ürünü olan katalog bence. yüz altmış sekiz tane ürün var. Hızlı hızlı küsuratları yuvarlayıp geçelim. Çelik termos dört yüz lira. Dörtlü cam pasta tabağı iki yüz elli T L. Cam salata meyve tabağı otuz iki santim çapında iki yüz kırk lira. Cam kase yirmi üç santim çapında iki yüz lira. Eko meşrubat bardağı yüz elli T L altılı takımı. Yine su bardağının takımı var arkadaşlar. Altılı yüz kırk T L. Eko serisi çay bardağı altılı yüz seksen lira. Eko dondurmalık yüz kırk T L ikili fiyatı. on dört Mart BİM aktüel ürünlerinde mutfak ürünleri, çeyizlikler, elektrikli ev aletlerinin yanı sıra S G S markalı tadilat ürünleriyle dop dolu bir katalog. Wok tava iki yüz doksan lira. Vega saklama kabı tanesi yüz kırk T L, iki bin üç yüz yetmiş C C bu arada büyük bir şey. bin yüz otuz C C'lik olanı doksan T L. Bir de arkadaşlar en küçük boyutlusu iki yüz on beş C C otuz lira. Kahvaltılık koyuyorlar daha çok. Yemek taşıma kabı üç yüz elli T L. Pazar arabası otuz altı litre hacimli dört yüz lira. Makarna tabağı seksen T L. Cam kesme tablası yirmiye otuz santim ölçülerinde yüz kırk T L. Borosilikat bombeli bardak doksan T L. Videonun başında hatırlatalım unutmadan. Lütfen destek için beğenelim değerli dostlar. Abone olmazsanız, hala değilseniz abone olabilirsiniz. Bildirim zili var, ona tıklayıp tümünü de açarsanız haberiniz olur videolardan. Çok amaçlı kutu yüz yirmi T L. Sürgülü süzgeç iki bin beş yüz mililitre yetmiş beş lira. Kapaklı düzenleyici beş litre elli T L. Dekoratif hasır örme sepet iki yüz elli lira. Temiz kirli su ayrımlı mop seti üç yüz elli T L. Soyacak var yüz otuz lira. Askılı çöp kovası yedi litre yüz otuz lira. Derin organizer altmış T L. Renkli süzgeç yirmi santim çapında yüz lira. Tek fiyatlı mutfak ürünleri saklama kapları var. Ölçü kaşıkları var. Poşet klipsi var. Diş fırçalık var on yedi elli. sekiz raflı çok amaçlı dolap iki bin T L. Demontedir arkadaşlar. Bu ürünler haberiniz olsun. Adore markalı, e, mobilya ürünleri geliyor bu cuma BİM'e on dört Mart'ta. dört raflı çok amaçlı dolap bin yedi yüz lira. Böyle ağır a-, bir, e, ahşap tahtalardan oluşan bir kutu alıyorsunuz. Eve gelince kurulumunu siz yapıyorsunuz ya da bir ustanıza yaptırıyorsunuz. Ayakkabı dolabı bin beş yüz lira. Çift kişilik lastikli çarşaf yüz doksan lira. Tek kişilik olan da yüz elli T L. İkili yastık kılıfı altmış T L. Çift kişilik sıvı geçirmez lastikli alez iki yüz seksen lira. Tek kişilik olanı iki yüz lira.
Yastık alezi var altmış beş T L. İkili havlu seti el ve yüz havlusu altmış beş lira. Tanja, şimdi Ören Bayan'dan yumak çeşitleri var. Tanja yumak farklı renklerde doksan lira. Kristal yumak var. Üçlü zaten satılıyor bunlar. doksan T L. Pijama takımı kadınlar için büyük bedenlerde üç yüz elli lira. Kız çocuklar için beş sekiz yaş arası pijama takımı iki yüz lira. Erkek çocuklar için olan da yine aynı fiyat, yaş aralığı da aynı. on dört Mart BİM indirimleri ve kampanyalarında spor çantası üç cepli dört yüz lira. Sineklik çift kanatlı altmış T L. Tek kanatlı olan var arkadaşlar. Bu da elli T L. Gerçi bu da çift kanat ama daha küçük boyutu. Yer döşemesi doksan T L. Kamp sandalyesi iki yüz doksan lira. Kumtel beyaz cam set üstü ocak iki bin dokuz yüz lira. Sürgülü aspiratör Kumtel'den bin üç yüz elli T L. BİM yirmi bir Mart iki bin yirmi beş tarihine kadar geçerli olacak bu fırsatlar. House Pratik mutfak tartısı iki yüz elli lira. Kaan çapa makinesi tam böyle artık bahar geldi. Cemre toprağı falan da düştü galiba. Ee, kazılacak, toprak havalanacak, ekim biçim işleri yirmi bin T L Kaan markasından çapa makinesi. Fakir Atria toz torbası elektrikli süpürge çeyizlikler arasında üç bin dört yüz elli. Kumtel kablosuz şarjlı sprey mop bin dokuz yüz elli. Nordica tıraş makinesi iki yüz lira. Nordica tıraş makinesi taşınabilir iki yüz yetmiş beş T L. Kumtel dikey ısıtıcı bin üç yüz elli T L. Çift yönlü ısıtıcı sekiz yüz lira. Kumtel mini kuarts ısıtıcı üç yüz lira. Fanlı ısıtıcı üç kademeli dört yüz yetmiş beş lira. L G altmış beş inçlik Smart Ultra H D L E D televizyon otuz beş bin T L. Senna otuz iki inçlik L E D televizyon dört bin üç yüz lira. R K S katlanabilir Pro e-bike on sekiz bin lira. R K S bir S mini e-bike motor on bin T L. Tilki, şimdi arkadaşlar tadilat ürünlerine geçtik. Böyle tamirat ürünleri, tadilat ürünleri, ev, alet, ekipman, araç, gereç ne varsa takım çantasında yer alması gereken hepsi ve daha fazlası bu videoda var. Sonuna kadar izleyin. O ürünlerin yüzde doksanı da S G S marka, haberiniz olsun. Hepsinde ayrı ayrı S G S demeyeceğim. Tilki kuyruğu testere üç bin sekiz yüz. Polisaj makinesi üç bin iki yüz lira. Sunta kesme makinesi iki bin T L. Tek akülü vidalama seti bin altı yüz elli lira. Tek akülü vidalama seti on iki voltluk bin yüz elli T L. Darbeli matkap bin T L. Çok amaçlı zımpara kesici raspalama makinesi bin dört yüz lira. Tornavida seti dört yüz yetmiş beş T L. Matkap uç seti ahşap ve betonlar için ayrı ayrı, bir de ahşap için, beton için, bir de demirler için de var galiba. iki yüz elli lira. Kıl testere seti ahşap plastik iki yüz elli T L. Kırıcı delici matkap iki bin T L. Avuç taşlama makinesi bin lira. Dekupaj testere bin T L. Hobi gravür seti bin iki yüz lira. Lazer metre bin üç yüz elli T L.
Şarj edilebilir led fener beş yüz elli lira. Punch seti iki yüz lira. Polisaj ve zımpara seti iki yüz lira. Çatal başlı çekiç yüz otuz lira. Lastik tokmak yüz otuz T L. Kurbağacık anahtar üç yüz yirmi beş lira. Zımba tabancası dört yüz elli T L. Kemer delme pensesi iki yüz lira. Yan keski iki yüz otuz lira. Pense iki yüz otuz T L. Karga burnu iki yüz otuz lira. Mini pense seti üç parçadan oluşuyor. Pense yan keski ile birlikte üç yüz yetmiş beş lira. Alyan anahtar takımı yüz seksen lira. Kontrol kalemi elektrik bandı ikili set yetmiş beş lira. Tornavida seti beşli iki yüz lira. Kalın sıcak mum silikon tabancası üç yüz lira. İnce sıcak mum silikon tabancası iki yüz lira. Kalın mum silikon seksen beş T L. İnce mum silikon da seksen beş lira. Alüminyum su terazisi yüz elli T L. Profesyonel maket bıçağı yüz lira. Mucize temizleme pastası parlatıyormuş altmış beş lira. Yeni gelenler video yayına hoş geldiniz. Destek olup beğenmeyi, yorum yazmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Lavabo açma sustası yüz otuz yüz yirmi T L. Titreşim önleyici vantuzlu yükseltici seksen lira dörtlü. Mobilya sabitleme kiti seksen beş lira. Hızlı yapıştırıcı aktivatör seksen beş T L. Tüp silikon elli T L. Hızlı yapıştırıcı otuz beş lira. Kapı pencere izolasyon bandı seksen beş lira. Sızdırmazlık bandı yüz elli beş lira. Cırt kelepçe seti kırk beş ile elli beş T L. Polinitril kaplı örme eldiven kırk lira. Kapı pencere kolu stoperi dokuzlu otuz lira. Boyacı seti beşli iki yüz yirmi beş lira. Aqua tavan boyası Polisan markalı arkadaşlar on yedi buçuk kilo dört yüz lira. Beyaz iç cephe beyaz plastik boya var üç yüz lira. Çok amaçlı elastik kova yüz otuz lira. Silikon tabancası yüz lira. Cam kazıma aparatı kırk beş lira. Silikonize mastik elli T L. Beyaz silikon seksen lira. Sprey boya yetmiş T L siyah beyaz. Plastik boya karıştırıcı yetmiş lira. Parmak rulo elli T L. Pas sökücü sprey yetmiş lira. Ders tamir dolgusu seksen T L. üç artı bir basamak profil merdiven altı yüz lira. iki basamaklı metal merdiven dokuz yüz yetmiş beş. Parlat mucize köpük seksen beş lira. Metal sabit sırık yetmiş beş T L. Profesyonel oto fırçası yüz lira. Yer fırçası seksen T L. Plastik çekpas seksen lira. Çift taraflı köpük bant yirmi beş T L. Tamir bandı kırk lira. Akrilik silikonize bant otuz beş lira. Koli bandı yirmi T L. Şeffaf koli bandı kesme aparatıyla yetmiş lira. Üçlü grup priz artı golyat seti iki yüz elli. Anahtar artı topraklı priz komütatör elli T L. Mini makaralı kablo dört yüz yirmi lira.
Dijital kablosuz kapı zili iki yüz elli lira. Sarı çizme iki yüz on lira. Akım korumalı priz üç yüz elli T L. Bakalım oyuncaklarda da çocukları sevindiren şeyler. Oyuncak çeşitleri yetmiş lira. Tekli arabalar yetmiş T L. Eğlenceli kafalar oyunu doksan lira. Taşıyıcı şehir seti üç yüz lira. Match Pairs eşleştirme oyunu yüz elli lira. Oyuncak araba yüz otuz lira. Uzay aracı sesli ışıklı iki yüz yirmi T L. İtfaiye aracı yüz elli lira. Kutu oyunları doksan T L. Çantalı oyuncak diş doktoru seti yüz otuz lira. Lisanslı top doksan T L. Blok oyuncak yüz elli lira. Oyuncak teker büyük tekerlekli yüz yirmi T L arabalar. Balık tutma oyunu üç yüz otuz lira. Emzikli ağlayan konuşan bebek iki yüz doksan lira. Manyetik yaratıcı parçalar yüz on lira. Tekli oyun hamuru yirmi T L. Double bloklar setler beş yüz lira. Meslek grupları iki yüz yetmiş. Karanlıkta parlayan ay yıldız seksen lira. İlk kitaplar yirmi T L. Bu da kitaplar, sayılar, renkleri iki yüz kırk lira. Boyama kitapları otuz lira. Son ürün de buydu. Vallahi çok fazla ürün vardı. Kusura bakmayın arkadaşlar. Vaktinizi aldım. Desteklerinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Videoyu lütfen paylaşın. Eş, dost, sevdiklerinizle resmi katalogdan gerçekleri haber veriyoruz. Doğruları öğrenmek herkesin hakkı. Hoşça kalın.